Banyo mobilya tasarımlarınızda nelere dikkat ettiniz? Nasıl başladınız?
Tabii ki öncelikle bu seneki fuarımızda ilhamımız insan konseptini konseptimiz olarak ürünlerimizi ve mekanlarımızı geliştirdik. Bu bağlamda bir banyo mekanını kurgularken en başta odağımızda insanlar var. Bu fuarda göreceğiniz 5 tane farklı insan kişilik ve karakterine göre yaratılmış mekanları göreceğiz. Bir mekanı bütünsel olarak bir ambiyans olarak ele alıyoruz. Ve bu ambiyans içerisinde öncelikle insanların stillerine ve değişik segmentteki kullanıcının değişik tüketicilerini baz alıyoruz ve bu ihtiyaçları karşılama yönelik tasarımlar geliştiriyoruz. Ve burada odağımızda insanın ihtiyaç duyduğu fonksiyonlar ve diğer bir takım ihtiyaçlarını karşılamak. Örneğin şu anda içinde olduğumuz alan bir fashion addict, bir moda tutkununun alanı. Moda tutkunu ne ister aslında? Mekanın kendine özel olmasını ister. Tasarımda detaylara çok önem verir. Onun için detaylar çok ön plandadır ve biraz da farklı olmak ister. O yüzden burada gördüğümüz şekilde Bach ürününü yarattık mesela burada. En üst segmentteki müşteriyi odağımıza aldık ve bu farklı ihtiyaçlarını gözeterek bu mekanı kurguladık ve mekanla da birlikte mekanın karakterini yansıtan unsurları ürünlerimize kadar taşıdık. Tasarımlarımızda fonksiyonellik en önemli bizim kriterlerimiz arasında. Bununla beraber kişiselleştirilebilme ve katma değerli ürünler yaratma bizim temel tasarım motolarımız arasında ve yalın tasarım dilimini de müşterilerimizle buluşturmaya çalışıyoruz.
Bunlara ek olarak eklemek istediğiniz şeyler var mıdır?
Bu sene çok farklı stilde ve çok farklı aslında malzemeleri de kullanarak biz banyolarımızı yarattık. Şu anda sabırsızlıkla yeni ürünlerimizi müşterimizle buluşturmayı bekliyoruz. Herkesimizi standımıza bekliyoruz.